Reçete deyince aklınıza bir şey geldi mi? Benim aklıma hemen Kur'an-ı Azimüşşan geliyor. Evet, hepimizin evinde. Evinde Kur'an-ı Kerim olanlar el kaldırsın. Olmayanlar el kaldırsın. Yok gibi değil mi? Hepimizin evinde Kur'an-ı Kerim var. Hepimiz onu baş köşeye astık değil mi? Perşembe akşamları da okuyoruz. Bir cenazemiz olduğu zaman da hemen gidip ona müracaat ediyoruz. Peki Kur'an-ı Azimüşşan kime indi arkadaşlar? Soruyorum, evet. Dostlar, yavaş yavaş sohbetimizin sonuna geliyoruz. Beraber yapalım. Kur'an-ı Kerim kime indi? Peygamber döneminde kime indi? Bize indi değil mi? Peki hani ilk emri oku diyor değil mi? İkra bismi rabbikellezi diye başlayan ayet-i kerime var ya. Hani Hira'da. Ümre'ye giden var mı aramızda? Hacca giden var mı? Çok güzel. O, o mağarayı gördük değil mi? Hira mağarasını. Orada Allahu Teala insana bir oku emri verdi değil mi? Peki soruyorum size. Okuma bilmeyen bir peygamber, okuma bilmeyen bir çobana neyi okuyacak? Hiç düşündük mü? Hiç düşündük mü? Ben çok düşündüm. Ve sonuç sıfır. Okuma bilmeyen birisine, okuma bilmeyen bir topluma oku diye emrediyorsunuz. Orada cevap şu arkadaşlar. Kainatı oku, yaratanı oku, insanı oku. Sana bu aklı veren Allah'ı bil de oku. O zaman emir sadece o dönemdeki yaşayan ashaba değil, emir iki bin on dokuz yılının iki Kasım gününde Esenler'de şu anda bu konuda, burada bu konferansı dinleyen hepimize ya da Ağrı'da şu anda çobanlık yapan kardeşime ya da Amerika'da şu anda bir camide alnını secdeye götüren bir mümine ya da Afrika'nın en ücra köşesinde Allah'ı bilmiş ama gerisinden habersiz olan kardeşime ya da kutuplarda buz gibi ortamda kendi evini yapmış, orada bu buzları yaratan var diyen ve Allah'ı bilen kardeşlerime. Emir bize ise o zaman erteleme, vazgeçme, üşenme, tehir etme hakkına sahip değiliz.